Merhaba arkadaşlar, İbrahim Bulut kanalına hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz dün itibariyle Android telefonlar için e, P U B G oyunu Play Store'ya e, geldi ve artık e, Play Store üzerinden Android kullanıcıları indirip oyunu oynayabiliyorlar. Ve e, iOS telefonlar için, yani iPhone telefonlar için biliyorsunuz e, P U B G oyununu indirmek için bir Çin hesabına ihtiyacınız vardı ve Çin hesabı açıp onun üzerinden e, P U B G oyunu indirebiliyordunuz. Ve bugün itibariyle arkadaşlar e, Play Store, Türkiye Play Store mağazasına da P U B G oyunu geldi ve artık Çin hesabına gerek duymadan iOS kullanıcıları için e, geldi ve oradan indirebilirsiniz. E, şuradan benim e, Apple Store Türkiye hesabım üzerinden göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu Çin hesabı değil, benim Türkiye hesabım. <clears throat> Evet arkadaşlar, Pubg Mobile çıktı hemen. E, ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, P U B G artık orijinal oyunu Play Store Türkiye mağazasında <clears throat> bulunmakta. Ve oradan e, istediğiniz gibi indirebilip iOS kullanıcıları da artık oynayabilirler. E, videomu beğendiyseniz arkadaşlar e,